Sen de mi unuttun babanın doğum gününü? Ya saat tabii orada çok erken. Neyse. Alo, Safiye?
Naci koş yetiş.
Ne oldu Safiye?
Naci parkta kurşunu gezdiriyordum. Tasmasından kurtulup kaçtı benden.
Sen kurşunu tek başına gezmeye mi çıkarttın Safiye?
Naci konumuz bu mu şimdi ya? Ne olursun koş yetiş, vallahi mahvolurum bak ben. Yani mahvolurum, ne olursun gel çabuk. Bulamazsam Han'a ne diyeceğim ben, bir şey diyemem.
Tamam Safiye'm, tamam. Neredesiniz?
Yok mu hani bizim evin aşağısında? Naci çok kötüyüm bak, çok fena oluyorum. Han'a bir şey diyemem ben, bir daha evden çıkamam ha, ne olursun.
Tamam Safiye, merak etme, geliyorum ben, tamam.
Tamam hadi ne olur. Yıllar Naci, mutlu yıllar Naci, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar Naci.
Kandırdın beni.
Böyle bir günü gerçekten unutabileceğimi düşündün mü hiç Naci? Ben yirmi üç yıldır hep kutluyorum bugünü.
Çok teşekkür ederim sana. Çok mutlu ettin beni. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir de çok tebrik ederim hepinizi. Kandırdınız, çok iyi rol yaptınız.
Benim için zevkti şahsen.
Bir şey diyeceğim. Pasta vardı buralarda bir yerde. Hay Allah ya.
Neyse Gülben, e, bu sene de pastasız olsun Naci, ne yapalım?
Yani iyi olur.
<laughs> Tabii canım, ne olacak?
Hayır, pastasız olmaz.
Tabii.
İyi ki doğdun babacığım. Üfle hadi pastanı.
Dur, yakalım. Yakalım hemen.
Evet, evet. Ben siz kutlamana razı olamadım.
Hadi,
Hadi üfle üfle. Kuşu nasıl olmuş? Kuş olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Dilek tutmayı unutma ama.
Tamam. Bir gün o orman evinde seninle birlikte torunlarımızın resimleri duvarda asılıyken ikimiz birlikte yaşlanacağız Safiye. Gel buraya, gel, gel, gel. Kocaman olmuşsun.
Tabii şeker hamuruyla yaptım, zor. Ama nasıl benzedi, çok güzel değil mi? Çok güzel olmamış mı? Kuş benzemiş mi? Evet, evet. Yani. Ne yani?
Hayır, hayır.
Harika.
Çok güzel olmuş.